Flixbus da geldi. Gideceğimiz tam <laughs> zamanında. Şirketi gördüm ya otobüsle ilgili. Dedim ki acaba onlar daha mı uygun? Hani buranın yerel şeyi diye falan bakayım dedim. O da 14 euroydu. Bu da 14 euroya aldım. Ama şöyle bir hafta sonra baktım. Orada 430 TL'ydi. Aldım 590 TL'ydi. Ecolines mı öyle bir şey var. O da sadece 3 ülkedeki vatandaşlara sadece bilet veriyor. Oranın numaraları falan ve o bankanın kartlarını kullanabiliyorsun. O da 10 dolardı zaten. Yani aşırı bir fark yok da. Yine geç kalacağım zannettim. Zaten geç kalmayacağımı düşünerek <laughs> hiçbir şey yapmıyorum. Sabah kalktım. Burada yiyeceklerimi ve kahve falan hazırlayıp çıktım. Sonrasında buraya gelmem çok kolay oldu. 5 dakika falan işte metroya kadar gittim. Metro değil yani tramvay. Tramvay bayağı bir gezdirdi aslında. Başka bir şey göster ilk yolda. Sonrasında o yola baktım çok taşlıydı. Oradan gidebilecek gibi değilim. Başka bir yerden gideyim dedim. Tramvay 20 dakika falan sürdü yaklaşık. 40 dakika, 20 geçe falan geldim. 45 geçeydim. 25 dakika erken gelmişim. Öyle yani yine yetiştim. Ama çok merak ediyorum. Şimdi benim yine bir sürü otobüslere bineceğim ya. Acaba yetişebildiğim bir tane olacak mı yani? Olacak gibi hissediyorum. Bir de biletleri gerçekten halletmem lazım. Çünkü fiyatları değişiyormuş. Bana değişmiyor gibi geliyor. Ay Riga'ya gel. <laughs> Geleli çok oldu. Oteldeki adam bana harita ver. <laughs> Bilmiyorum, bunu unutmuşum, tamam mı? Yatağın oradaydı. Sonra çantama, yani cebime falan baktım yoktu, geri döndüm almak için çok kullanacak gibi. Bilmiyorum, hoşuma gitti harita vermesi. Çünkü ben burada nereye gideceğimi bilmiyordum. Şimdi çıktım, yani çok merkezi bir yerdeyim herhalde. Şu an adım yeni attım. Şuralarda falan gezecek bir yerler var. Bir de kombine bakın, burası çok sıcak. Yolda gelirken haritada falan da bakmadım yani nerelere gideceğim diye. Çok önceden bakmıştım. Burayla ilgili videolar falan izledim. Öyle şu an gezeceğim. Of, dün bütün gün üşüdüm, üşüdüm, üşüdüm deyip şu ceketi aldım oradan. Hani kadın bir şey yine almadım. Bakın ben havayı sıcak bekliyorum. Bunun da cepleri şurada sadece. Ve kulaklığımı bile pantolonumun cebine koydum. Yani şuraya koyabildim. Of.
Tek düşündüğüm şey bu bayrakların İsveç mi yoksa Ukrayna mı oldu? Çünkü ikisine de yakın burası. Şöyle. Ben bilmiyorum farkını. Bir de şu Rum Müzesi'nin oradaki şeylerden var burada iki tane. Evet, tekrar gördüm ve Avrupa Birliği şeyinde gördüğümüze göre İsveç olduğuna emin oldum. Ben zaten İsveç olduğunu daha yakın düşünüyordum. Adamın bana verdiği harita burada da varmış. Galiba burayı turistik olarak aktifleştirmeye falan çalışıyorlar. O yüzden böyle bir şey yapmışlar. O haritayı tamamen bitirmek için 3 saat, 4 saat falan yeterli bir süre arkadaşlar. Ben çok saçma salak gezmeme rağmen %70'i bitti bile. Şöyle. İlk gelmem yere en son geliyorum. Riga. Neyse, bunu göstereceğim zaten. Muhtemelen başka, yani şu karşı tarafta da bir şey var gibi ama bilmiyorum gider miyim. Burayı bitirdik gibi artık.
This is technical university. I studied sometime.